Mustafa Babal yeniden aday olacak mı, aday adayı olacak mı AK Parti'den diye soruyorlar.
Milletvekili mi?
Milletvekili için.
Ya milletvekili aday adayı e, olduk bir defa, doğru. Sorular da doğru. Şimdi ben iki bin on beşin başındaki seçimde aday adayı olmuştum. yirmi bir kişi yarıştık. Ee, ve dışarıdan katılanlardan da hiçbiri aday olamadı, öyle biliyorum. Yani Rize özel bir yer. Yani Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan Rizeli olduğu için AK Parti açısından Rize özel bir yer. Yani reis direkt yazıyor. Şimdi orada önemli olan boy göstermedir. Biz boyumuzu gösterdik. E, işimiz gücümüz varken gösterdik. Eğer bu görev verilirse bugüne kadar mesleğimizle ilgili ve sosyal konularda ne ki yaptıysak milletin vekili olarak da devam ettirebiliriz noktasında ben Mustafa Babal olarak söylüyorum. Tamamen sosyal sorumluluk projem kapsamında, anlayış kapsamında aday adayı olmuştum. Yoksa milletvekili olmak hakikaten ateşten gömlek giymek. Ama birileri yapacak bunu. Biz kaçmadık, aday adayı olduk. Boy gösterdik. Orası Rize. Aday aday olursam herhalde yine, yani aday adayı demeyeyim de aday olursam yine herhalde AK Parti'den olurum. Onu da reis karar verdiği için e, boyumuzu da gösterdik. Ben Ankara'da Rize Dernekleri Federasyon Başkanlığı da yaptım. Üst düzey, büro, üst düzey bürokratlık da yaptım. Çok tanınmayan biri de değiliz yani acizane.
Görev verilirse hazırım diyorsun.
Görev verilirse e, ama reis tarafından verilirse açık ve net söylüyorum e, olabilir. Onun dışında yani e, bu işi daha iyi yapacaklar vardır ya. Öyle de düşünmüyor değilim yani.
Peki.
Emeği olan arkadaşlar var yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Siyaseten emeği olan, onların da hakkını vermek gerekiyor. Siyaseten gece gündüzünü katmış, herkes değil ama. Öyle her siyaseten görev almış, gece gündüz çalışmış kişi milleti temsil etme noktasında olmayabilir ama vardır.
Peki.
Onlardan sıra gelirse, reis de uygun görürse e, verilen görevi yaparız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.